Demin yayın gitti. Telefon geldi. Şu eskizleri gösteriyordum. Eskiz de değil aslında bu. Instagram'dan insanlar fotoğraflarını yolluyorlardı. Ben de çiziyordum. Toplam iki bin üç bin adet çizmişim bunlardan. Böyle bir sürü defter birikti. Fi, bir sürü. Buyurun dolu. Şu deli gibi çizilir mi ya? A- aile fotoğrafı yolladılar. <laughs> Çılgın gibi çiziyordum. Yine çiziyorum çılgın gibi de o dönem yani. Arkadaşlar ya selam, demin telefon geldi dergiden, ne durumda köşe diye. Dergiden telefon gelince canlı yayın dondu. Bende de dondu, devam etmedi. Selamlar Irmak. Ya demin telefon geldi tekrar, arkadaşlar için söyleyeyim. Telefon gelince mecbur. Ya telefon geldi, telefon gelince yayın dondu gençler. O yüzden oldu. Şimdi şöyle bir size bu işte Instagram'da insanların yolladığı fotoğrafları çiziyordum. Bunlardan çok çizdim. Yani deli gibi çizmişim. Ops. Düşme. Ya şunun tatlılığına bak. Muhammed'im selam. Rain Man. Rain Man'i çizmişiz. Ya baksana bütün ajans fotoğraf yollamış. Ajansı çizdim. Pi. Yok artık. Tiyatro ekibi bu. Tiyatro ekibi mi? Dans ekibi mi? Sahnede fotoğraf yollamışlar. İyi geceler, teşekkürler. Evet, bunlardan böyle dolu var. Devam ediyor. Devam ediyor, ediyor. Bayağı bitmiyor. Ve defter defter bir gün sizle hepsini paylaşırım isterseniz ama dediğim gibi dergiden aradılar. Aşağı bir şey düşürdüm. Aşağı bir şey düşürdüm. Dergiden aradılar. Çin'e atayım. Şu işi bitireyim. Şu işi. Ee, bu arada yayını da açayım şuradan. Evet. Abi mesela Jung Kim'in çok gerçekçi çizgileri var. Hem perspektif olarak hem de çizim olarak. Mesela şu an gösterdiklerin gibi niye çizmiyor? Karikatüristler stil meselesi mi yoksa yetkinlik meselesi mi? Abi bu arada görüntünün çözünürlüğü bende çok düşük. Sizde de çok mu düşük?
Nasıl görüntü? Okey. Şimdi abi Kim Jong, ulan adamın adını yine söyleyemedim. Oku, okumayınca söyleyemiyorum. O adam çok özel bir yetenek abi. Çok iyi herif. Yani mesela ben bir hikaye çizerken bir şey hayal ediyorum. O kadar ayrıntı hayal edebiliyorum. Yani ondan daha fazla ayrıntı da hayal edebilirim ama onu ekleyebilecek kadar gücüm yok. Öyle bir ihtiyaç duymuyorum. Ee, öyle bir kapasitem de olmadığını biliyorum. Yani o adam gibi o kadar ayrıntıyı nasıl tutabiliyorsun? Mekanik şeyler çiziyor, araç çiziyor. Bütün bağlantıları doğru çiziyor adam. Yani bir gördüğünü unutmayan bir zekası var adamın. Biraz sıra dışı birisi o. Ee, evet. Yani o adam karikatürist değil abi. O adam çok iyi bir çizgi romancı, çok iyi bir illüstratör, çok iyi bir ressam. Ve karikatür tipleri de var. Onları da çok iyi çiziyor bu arada. Ama ben sadece karikatüristim. Neyse biz yine masamıza dönelim. Kim Jong neler çiziyor, biz neler çiziyoruz. Üç ayaklı masa çiziyoruz. Ama buna da şükür gençler. Bunu çizemeyenler de var. Tıtıt. Abi kombimden var ya, bir aydır çok kötü sesler geliyor ya. İçinden su sesi, sesi geliyor. Şakır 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 şakır. Evet. Tarama ucu sanki birazcık elim alıştı gibi. Evet. Şimdi buna ben şununla çerçeve atıyorum.
Böyle bir şey. Evet gençler. Merhaba abi, Brase tarama uçlarımı aldım. Kağıtlarım da hazır. Ben de şu an sulu boya portre çiziyordum. Bitirdim ve senin yayını bildirimini gördüm. Nefis, uçların hayırlı olsun. Benim de almam lazım. Selamlar. Ya bu saate kadar şuraya bak, çılgınsınız siz ya. Siz çiziyor musunuz? Ne yapıyorsunuz bu saate kadar? Abi bu çizimler bilgisayar yaygın değilken nasıl renklendiriliyordu? Hmm. Bakın birazcık bekleyin o zaman. Size elle renklendirilmiş dergi kapağı, Avni dergisi, Oğuz Aral'ın dergisinin kapağını getireceğim. Birazcık bekleyin. Evet. Acayip beğeneceksiniz. Yani var ya, tam o sorunun cevabı geliyor şimdi. Güm diye. Yumruk gibi cevap geliyor şimdi. Yumruk gibi. Hazır mısınız? Eskiden dergi kapakları nasıl renkleniyordu? Bilgisayar yokken nasıl renkleniyordu? Şu yavruyu çekelim. Bakın bu bir dergi kapağı. Ee, şöyle birazcık geri çekeyim. Biraz daha geri çekeyim. Bu.
Bu Serhat Gürpınar'ın yaptığı bir dergi kapağı. Şurada imzası var. Serhat Gürpınar falan. Evet, bakınız Avni kapak. Aynen baskı birebir. Negatif renk ayrımı üçüncü hamur. Kapağa bakar mısın abi? Cayır cayır. Burada ne bu? Sulu boya da var, ekolin de var, guaj da var. Hepsi var. Bütün renkler var. Hayvan gibi bir çini, kapkalın çizgiler. Görüyorsunuz. Göremiyorsunuz, ben tutamıyorum. Evet. Bak bak bak. Çininin güzelliğine bak. Müthiş. Evet. Arada böyle şeyler gösterebilirim gençler isterseniz. Ben sizi öpüyorum. Şu işin kalan yarısını çinileyim. Öyle ufak bir çini videosu yaptık yine. Arada size kapak gösteririm böyle. Bende eski kapaklar var. Nefis çinili kapaklar var. Güzel örnek olabilir. Seviyorum sizi. Kendinize bakın.